Merhaba, ben Asya. Bugün üniversite hayatımın ilk günüydü ve bunu hem kendim için bir anı olsun hem de belki izlemek hoşunuza gider ya da böyle faydalı bir şeyler bulursunuz belki de vloglamak istedim. Ne kadar başarabildim çok emin değilim çünkü vlog konusunda çok iyi olmadığım bazı arkadaşlarım tarafından biliniyor. Neyse, elimden geldiğince bugünü vlogladım. Zaten günün çoğunu derslerde ya da sınavda geçirdim. Bunlardan da kısaca bahsetmeye çalıştım. Üniversite benim için çok büyük bir hayaldi ve yıllardır üniversite üniversite diye dolaşıyorum. Bugün biraz hayatım bana al sana üniversite değil şekli gibi oldu. Çünkü kampüse gitmek, birileriyle tanışmak varken böyle odamda kapana kısılmış gibiyim. Online derslerimiz var. Hepsi çok güzeldi gerçekten. Ama böyle insan bir tuhaf hissediyor yine de. Çünkü hani o üniversiteye başlamak şeyi var ya, öyle hissetmiyorum. Sanki böyle öylesine bir seminer almışım ya da bir böyle söyleşiye katılmışım gibi hissediyorum biraz. Umarım ilerleyen günlerde üniversitede olduğumu hissederim gerçekten. Sizin okullarınız ne durumda? Sanırım başlamışlardır çünkü bizim okul bir ay kadar geç başladı diğerlerinden. Yani Ekim ortasında, hatta neredeyse Ekim sonuna doğru anca başlamış oluyoruz. Bu haftayı oryantasyon dersiyle geçireceğiz. Hatta bu videoda benim bir seviye belirleme sınavımla başlıyor. Daha sonra oryantasyon derslerini ve işte oryantasyon haftasının genel temasını görüyoruz diyeyim. Tuhaf bir video açıklaması oldu ama işte izlerseniz anlarsınız bence. Diğer günler sanırım video çekmeyeceğim. Çünkü çok böyle özellikle yaptığım bir şey yok. Yani derslere giriyorum normal online bilgisayar karşısında. Dersler çok güzel, hocalar çok güzel ve hani enerji güzel genel olarak ama sanırım asıl o üniversite ruhu bölüme başlayınca yavaş yavaş oturur diye umuyorum yani. Çaresizim ben de, ne yapabilirim bilmiyorum. Bu videoda benim sesim biraz tuhaf çünkü boğazım felaket kötü. Videonun her yerinde aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Bir de boğazımın kötü olduğundan bahsediyorum. Bu yüzden bunları böyle tık tık atlayabilirsiniz. Kendime üniversiteye hoş geldin diyorum. Umarım çok güzel ilerler her şey ve sizlere de üniversite hayatınıza başarılar diliyorum. Ve üniversiteye gitmek istiyorsanız umarım çok mutlu olacağınız yerlere yerleşirsiniz. Ve umarım virüsün olmadığı güzel ortamlarda eğitim görebilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Günaydın. Uyanamadım hala. Üstümü değiştirmeye çalışıyorum. Sesim çıkmıyor, boğazım şişmiş biraz. Şimdi aşağı inip çay ya da kahve alacağım. Belki daha sonra dışarı çıkarım çünkü uyanamıyorum. Çünkü saat 7.30.
Uyanamadım. Üstüme bir tane kazak giydim. Onun üstüne bir tane yelek giydim. Hava bayağı soğuk gibi. Ayağımda da bunlar var. Bakalım ne yapacağız. Hala tam uyanamadığım için çok şey değilim. Böyle. Günaydın kuzum. Gel mama vereyim, evimize gidelim. Gel. Benim şişko kızım mamasını yiyor. Ben de onun suyunu değiştireyim bu sırada. Saatin geçtiğini fark ettim ve benim 9'da sınavım var. Şu an böyle 8 çeyrek gibi falan ve saçım başımı görüyorsunuz. Bir onları toparlarım, bir odamı toparlarım. Bir de bu kamerayı ayarlamak gerekiyor ve gerçekten beceremiyorum. Çünkü yani masamın arkasında bir boşluk var ve oraya kamerayı nasıl koyabilirim bir fikrim yok. Biraz bununla uğraşacağım. Bu kahve de son zamanlarda bayağı içtiğim bir şey çünkü süt eklediğim için biraz sanırım tok tutuyor benim ve böyle kahvaltıyı atladığımda ya da kahvaltıya kadar vakit varsa bunu içiyorum. Bence güzel. Yani sütlü kahve normalde sevmem ama bunu beğeniyorum ben. Sesim şu an çok kötü, farkındayım ama sabahları böyleyim. Yapacak bir şey yok. O zaman görüşmek... Gerçekten sesim çok kötü. Neyse, görüşmek üzere. Sınavdan önce tekrar bir açarım. Belki de açmam ama açmaya <laughs> çalışacağım. Gözetmenime merhaba deyin. Merdiven. Kamerayı bunun üstüne koyacağım ve o burada beni çekecek. Çünkü başka herhangi bir şey bulamadım. Falan böyle işte böyle durumlar.
Çocuğunkinden bile güzel oldu. Oho. Harika.
Tamam.
Tamam.
Burada video çekeyim mi?
Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Sınavıma hoş geldiniz. Öpüyorum hadi.
Görüşürüz. Güle güle.
Görüşürüz. Çıkıyorum ben.
Çık. Günaydın. Bugün burada sınava gireceğim. Siz de bana eşlik etmeyeceksiniz tabii ki. Çünkü siz şu an gözetmenimsiniz gibi bir şey. Saçma sapan bir düzenek kurdum. Orada merdiven var falan bir şey, kitaplar var. Biraz gerginim yani sınavdan dolayı değil ama bu sınavda ya internet giderse ya bir şey olursa falan diye ama aslında çok iyi hissediyorum. Bu yüzden de kötü bir şey olmayacak gibi ama böyle gelgitler yaşıyorum. <laughs> Artık dünyam aydınlandı. Of, çok gerginim. Gergin olunca saçmalıyorum işte. YKS'de bu kadar şey yapmamıştım. Stres olmamıştım. Çünkü onda sistem belliydi. Gidip sınava gireceğiz. Ama burada belli değil. Odamı toplayabilirim azıcık sanırım. Vakit geçmesini beklerken çünkü biraz daha var.
Uf, masam çok boş. Her şeyi aşağı indirmek zorunda kaldım. Her şeyi aşağı indirince de böyle dağıldı. Bugün üniversitemin ilk günü ve az önce bir sınavdan çıktım. İlk günden bir sınavla başlamak çok hoş olmadı. Çünkü bu online ayarlamalar falan gerçekten çok gericiydi. Böyle yani ilk günümden bir sınav oldum. Sınav bitti. Nasıl geçti hakkında hiçbir fikrim yok açıkçası. Yani kendimden beklediğim performansı göremedim. Zaten sınav süresince o kadar fazla bekledik ki hem böyle belim boynum tutuldu hem sıkıldım falan. Böyle. Şimdi birkaç saat molam var. 2 saat sanırım. Daha sonra da oryantasyon derslerimiz başlıyor ve onlara gireceğim. Felaket yoruldum ve belim ve boynum tutuldu. Artık buradan kalkıyorum. Gidip ya bir şeyler yiyeceğim ya kendime kahve yapacağım. Böyle. Bu arada burada duvarım var ama görüyorsunuz şuralardan falan böyle bir şeyler düştü ya da çıkardım. Yakın zamanda bir tane daha duvarımı çekmek istiyorum. Çünkü biraz daha böyle bu taraflara doğru bunu büyütmek istiyorum ve yapıştırmak istediğim çok fazla şey var. Eğer isterseniz videoyu yazabilirsiniz ama istemezseniz de çekeceğim sanırım. Çünkü gerçekten çok istiyorum bunu çekmek. Bu arada size sınavda olan bir şeyden bahsedeyim. İlk sınavımız dil bilgisiydi ve onu biraz erken bitirdim. Yani hepsini yaptım diyemem ama erken bitirdim. Ben çünkü genellikle sınavları erken bitiriyorum. Ve bence herkes erken bitirmiştir. Çünkü çok fazla zaman verilmişti ve böyle ekran başında çok fazla bekliyorduk zaten. Ve sınav bittikten sonra kırmızı bir ekran çıkıyor. Böyle devasa ekran, sadece kırmızı ve üstünde işte bu sayfayı kapatmayınız yazıyor. O kadar rahatsız ediciydi ki bir yandan da kamera bizi çektiği için sürekli ekrana bakmaya çalışıyorum. Böyle artık dedim ben burada bayılacağım falan herhalde. Çünkü artık iyice böyle gözlerim şey oluyor. Boşluğa bakıyorum, başım dönüyor falan. Değişik bir sınav deneyimiydi. Neyse ben en iyisi sesimi düzeltmek için azıcık çay falan içeyim. Daha sonra görüşmek üzere ya da çay yaparken çekebilirim. Çok anlamlı mı anlamsız mı bilmiyorum vloglara böyle şeyler koymak ama hadi çay yapmaya gidelim. Ama yolda çekmeyeceğim çünkü çok böyle merdiven ineceğim. Böyle. Şimdi kendime bir bitki çayı yapacağım ve bunu yapmak için de süzgece ihtiyacım var. Bunu Ikea'dan almıştım ve daha önce hiç denemedim. İlk kez bugün deniyorum. Bunun içine şu an rezene yapacağım mesela. Rezene tohumlarını koyup daha sonra üstüne sıcak su dökeceğim. Umarım işe yarıyordur yani. Neden yaramasın çünkü. Bu rezeneyi de Migros'ta çok farklı çeşitleriyle Lipton çıkardı. Ben rezeneyi bayağı seviyorum. Şimdi rezene yapmak istedim. Çayımı hazırlarken size bir şeyden daha bahsedeyim. Bu hafta ehliyet derslerim vardı. Yani teorik kısmı. Onların bugün son dersi var ve akşam oraya gideceğim.
Bu bittiği için mutluyum. Birkaç gün sonra sınavım var zaten. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ancak bakalım sürüş derslerinde neler olacak, ehliyet alabilecek miyim? Bunlar tamamen muamma. Süzgecin içine 2 kaşık kadar rezene ekledim ve şimdi bunu su ekleyeceğim biraz üstüne. Yani bu oranlarda herhangi bir şey yok. Öyle rastgele bir şey ekledim işte. Siz de yaparsınız. Çok bitki çayının nesini anlatıyorum ben de bilmiyorum. Bu videoda çok fazla ışık sorunu olacak galiba. Çünkü her yerden farklı ışıklar geliyor. Umarım çok kötü değildir. Birazdan bir dersim var ve şu an internet yok. Belki bir mucize olur ve internet gelir, derse girebilirim. Ama onun dışında şu an yapacak bir şeyim yok. Sadece bekliyorum. Böyle yani çok güzel bir ilk gün geçiyor gerçekten. İnternet gelene kadar bunu okuyacağım. Çünkü hikayemi yarıda bırakmıştım dün. Bu da bir Pictureka kartı. Ayraç kullanamadığımdan bahsetmiştim daha önce. Burada mı yoksa Bookstagram'da mı bilmiyorum ama yani ayraç kullanamıyorum. Böyle bir sürü ayracım var ama ben fiş, kağıt, para falan bir şeyler koymayı seviyorum. Böyle fotoğraflar falan unutuyorum bazen kitapların arasında ama bakalım ayraç alışkanlığı edinebilecek miyim yoksa böyle <laughs> bir şeyler saklamaya devam edeceğim. Ve internet geldi. Bu yüzden ben şu an ilk dersime giriyorum. Bunlar biraz ders gibi değil de böyle üniversiteyi tanıma ya da böyle farklı konularda üniversiteyle ilgili yine dikkat çekici şeyler var. Böyle bir şeyler. Çünkü oryantasyon haftasındayız ve yavaş yavaş bu sisteme de adapte olmamız gerekiyor. Hazırlık derslerimizden önce böyle güzel konferans ya da sunum gibi derslerimiz var. Girelim bakalım. Bilmiyorum. Sonunda bir derse girebildiğim için heyecanlıyım açıkçası bir de. Selam, yine ışıklar arasından ben geldim. Az önce ilk bu oryantasyon derslerimizden birini tamamladık ve gerçekten çok güzeldi. Yani psikolojik danışmanlık hakkında kısa bir sunumdu diyeyim. Ve bilgisayarımın kamerasının çok kötü olduğunu öğrendim. Daha önce kullanmamıştım sanırım. Şimdi ışıklarla biraz daha oynayacağım. Şu an yüzümü yarım yarım görüyorsunuz çünkü tutamıyorum kamerayı ama ışıklarla biraz oynayayım. Belki kameram biraz daha düzelir. Tekrar bir derse gireceğim. Ona da bakıp hemen söyleyeyim size. Derslerimi planlarken bullet journal'ımı kullandım yine ve burada küçük bir ders programı yaptım diyebilirim. Bugün zaten böyle 2'ye kadar falan sınavımın yorgunluğu falan işte sınav vardı. Ondan sonra da aralıksız ders koydum kendime. 5'e kadar 3 saat 4 tane farklı eğitim ya da ders koydum diyeyim.
Bunlar da buna girdim az önce. Şimdi bunlar var. Gerçekten çok değişik ve ilgimi çeken konular var. Hem biraz online sisteme adapte olabilmek hem de bunları görmek ve bunlar hakkında fikir almak için birkaç şeye katılmaya çalıştım. Toplantı 1000 katılımcıya ulaşmış. Bu yüzden buna giremiyorum. Hemen bir başka günlerde var mı diye bakıyorum. Eğer varsa onlardan birine kayıt yaptıracağım. Üzüldüm. Bu değişik, güzel bir şeydi. Hava bugün çok kapalı. Normalde bu kadar kapalı olmuyor ama yani bu saatlerde bayağı böyle açık görünüyordu. Şimdi yürüyerek şeye gidiyorum. Ehliyet kursuma.
Bir süre önce bana üniversitenin ilk gününü Kastamonu'da geçireceksin deseler gerçekten asla inanmazdım.
İnanılmaz güzel bir hava gerçekten ve şu an olduğum şeyden çok mutluyum. Keşke derse gitmek zorunda olmasaydım hatta.
Kastamonu'yu gerçekten çok seviyorum ve sokaklarına her çıktığımda bu kadar iyi hissettiğim bir şehir olması çok hoşuma giden bir şey.
Kursumdan çıktım. Şu an eve gidiyorum ve bayağı karanlık oldu dışarısı. Bugün kursumun son günüydü ve artık bu teori kısmını bitirdim. Birkaç gün sonra da sınava gireceğim. Buna bakın, istemiyor benim oğlum. Oy, hayır. Şşt. Valeri, ben sana mama veriyorum. Artık eve geldim, odama çıktım. Birazdan bu video için bir açılış çekeceğim. Daha sonra da işte film izlerim, kitap falan okurum. Ve erken uyumaya çalışacağım. Çünkü bugün uyanmakta gerçekten çok sıkıntı yaşadım. Size kısaca ilk okul günümün, ilk üniversite günümün nasıl geçtiğinden bahsedebilirim. Açıkçası çok bir şey anlamadım. Çünkü yıllardır hayal ettiğim şey kesinlikle bu değildi. Şu odamın bir köşesinde öyle derslere girdim. İlk olarak sınavdan bahsedebilirim. Ben hazırlığı okumak istedim ve o hazırlık atlamasına da girmedim. Bu yüzden de bugün hazırlıkta hangi seviyede olacağımızı belirleyen bir düzey belirleme sınavı vardı. Ve sabah 10'a girdik topluca ve çok stresli bir ortamdı bence. Çünkü işte bir kamera sizi çekiyor, aksaklıklar olabiliyor ve kontrol edemediğiniz bir şeyler olunca bu aslında çok daha sinir bozucu oluyor. Yine de sınavı çok sorun yaşamadan atlattım. O yüzden mutluyum. İstediğim gibi bir performans sergiledim mi bilmiyorum. Çünkü o ortamın vermiş olduğu gerginlikte çok kendimde olarak yapabildiğimi düşünmüyorum.
Ama yine de yani razıyım sonucuna, çok sıkıntı değil. Hazırlığa başlamak için sabırsızlanıyorum. Bu hafta ya da haftaya derslerimiz başlayacak galiba. Bunun dışında bugün oryantasyon derslerimiz vardı ve onlar gerçekten güzel geçtiler. Birinde 1000 kişi sınırlamasında olduğu için ona giremedim. Ancak diğerleri gerçekten güzellerdi ve ilerleyen günlerde alacağım o oryantasyon derslerinde güzel olacağını düşünüyorum. Çok ilgi çekici konular var. Bunu videoda birkaç kez demiş olabilirim ama yani gerçekten güzel konular var. Sevdim bu oryantasyon günlerini. Kampüste olmak ve birileriyle beraber olmayı isterdim gerçekten. Çünkü insanlarla tanışmak istiyorum ama bu online ortam beni buna sevk etmiyor açıkçası. Ya da hani en azından kampüste olmak isterdim. Böyle bunu da çok söylemiş olabilirim ama yani şu an durum biraz böyle tuhaf. Yine de güzel bir ilk gündü. Yani kötü değildi. Bir sorun olmadı. Yani bu yüzden güzel diyebiliriz ama öyle herhangi bir farkı yoktu. Bir de kendimi pek üniversiteye başlamış gibi hissetmiyorum açıkçası. Bakalım ilerleyen günlerde bu fikrim değişecek mi? Öyle çok büyük keşkelerle doluyum ama bunları iyikiye çevirmek çok daha iyi. Yani şu an durumlar bunu gösteriyorsa yapacak başka bir şeyimiz yok.
Ben şu şeylerdenim, sağlıklı besleniyor imajı çizip de böyle 7/24 cips yiyenlerdenim. Şimdi de bir film izliyorum, cips yiyorum, yüzümden belli zaten bence çok cips yedim. Videoyu böyle kapatıyorum, uyurum, uyumaya çalışırım. Bundan sonra da size iyi geceler ya da günün hangi saatindeyseniz umarım çok güzel geçer. Umarım çok mutlu olursunuz hayatınızda. Bugün böyle biraz pozitif vibes şeyindeyim ama videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz çok mutlu olurum ben de. Ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yağlı ellerimle.